Real Madrid, dün gece İspanya Kral Kupası çeyrek final maçında Leganes'e konuk oldu. Eflatun Beyazlılar iki sıfır öne geçtiği maçı doksan artı üçte bulduğu golle üç iki galip tamamladı ve adını yarı finale yazdırdı. Real Madrid, müsabakanın on sekizinci dakikasında Hırvat yıldızı Modric'in golüyle bir sıfır öne geçerken Endrick, yirmi beşinci dakikada skoru iki sıfıra getirdi. Ardından Diaz, otuz dokuzuncu dakikada penaltıdan attığı golle farkı bire indirdi ve Madrid devreye iki bir önde girdi. İkinci yarının elli dokuzuncu dakikasında Leganes'te Diaz yeniden sahneye çıktı ve skoru iki ikiye getirdi. Müsabakanın son anlarında Real Madrid'de Gonzalo attığı golle takımına turu getirdi ve Real Madrid müsabakadan üç ikilik üstünlükle ayrılarak kupada adını yarı finale yazdırdı. Real Madrid'de forma giyen milli futbolcu Arda Güler, karşılaşmaya ilk on birde başladı ve yetmiş beş dakika oyunda kaldı. iki sıfır öne geçtiği karşılaşmada üstünlüğü koruyamayan ve uzatma dakikalarına iki ikilik beraberlikle giren Eflatun Beyazlılar, her ne kadar karşılaşmayı doksan artı üçüncü dakikada bulduğu golle kazanmış ve adını yarı finale yazdırmış olsa da maçtan sonra yoğun bir eleştiri yağmuruna tutuldu. Bu eleştirilerden nasibini alan isimlerin başında ise milli futbolcu Arda Güler geldi. Sosyal medyada taraftarların eleştirilerde bulunduğu genç futbolcu için A S gazetesinin yazarı Antonio Romero da dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Real Madrid'de forma bulmakta güçlük çeken bir diğer isim olan Brahim Diaz'le Arda Güler'i kıyaslayan Romero yazısında şu ifadelere yer verdi. Brahim, Leganes karşısında Real Madrid'in en iyi oyuncusuydu. Sergilediği futbol, çalışkanlığı ve kazanmaya olan inancını ortaya koydu. doksan artı üçte galibiyeti getiren golde asistini yapana kadar dinlenmedi. Çok iyi bir oyuncu olmasının yanı sıra Ancelotti onu ne zaman sahaya sürmeye karar verse örnek bir tavır sergiliyor. Açıkçası hak ettiğinden daha az oynuyor ancak asla pes etmiyor. Kötü bir yüz ifadesi ya da tavır takınmıyor. Arda Güler ise takım arkadaşına bakıp kendisine verilen fırsatlara sıkı sıkıya tutunması gerektiğini anlamalı. Çok kaliteli bir oyuncu ancak yeteri kadar fedakarlıkta bulunmuyor ve taktik disipline sahip değil. Ancelotti de nihayetinde maçın belirleyici bir anında onu yedek kulübesine almayı tercih etti. Dışarıdan bakıldığında bu yıl Arda Güler'in çıkış yapacağı yıl olarak görülüyordu, ancak o içinde bulunduğu duruma isyan etmek yerine bir melankoliye düşmüş izlenimi veriyor. Daha fazla vakit kaybetmeden Brahim'e bakıp çok yetenekli olmanın Madrid'de yeterli olmadığını anlaması kendisi adına iyi olur. Öte yandan Almanya'da yayın yapan Bild'e göre Florian Wirtz, iki bin yirmi altı yılında Real Madrid'e transfer olacak. İspanyol devi Arda Güler'in bu süreye kadar kendini göstermesini umuyor. Aksi halde tercih Wirtz olacak.
Bayer Leverkusen ve Almanya milli takımının genç yıldızı Florian Wirtz'in adı sürekli Real Madrid'le anılıyor. Ancak Leverkusen oyuncuyu şu ana kadar bırakmadı. Bunda oyuncunun da payı var. Gelişimini sürdürmek isteyen Wirtz, Bild'e göre Real Madrid'e iki bin yirmi altı yılında transfer olmayı planlıyor. Leverkusen'le var olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi sezonu sonunda bitecek olan oyuncuyu Real Madrid'de istiyor. Ancak aynı pozisyonda Arda Güler'e de güvenen İspanyol ekibi milli futbolcumuzun kendini göstermesini umuyor. Eğer Arda Güler iki bin yirmi altıya kadar ilk on birin bir parçası olamazsa Wirtz transferi gerçekleşecek. Arda Güler'in istediği süreleri bulamaması Madrid'i transfer arayışına yönlendirmiş durumda. İspanyol basınında yer alan habere göre Real Madrid, Bayern Münih'in Alman yıldızı Kimmich'i kadrosuna katmak istiyor. İspanyol devinin bu transfer için Arda Güler'i takas olarak kullanmak istediği ve Bayernli yıldızı takıma kazandırmayı planlandığı aktarıldı. Haberin detaylarında Arda Güler'e ek olarak bir miktar bonservis bedelinin ödenebileceği de kaydedildi.